Herkese merhabalar. Bugün sizlerle iki bin yirmi beş A Y T sorularından kimyasal tepkimelerde hız sorusuyla birlikteyiz. Soruda H iki ve I C L gazlarından sabit sıcaklıkta yapılan deney sonuçlarına göre hız ifadesinin belirlenmesi istenmiş. İlk açıklamada denmiş ki H ikinin derişimi sabit tutulup I C L'nin derişimi iki katına çıkarıldığında tepkime hızı da iki katına çıkıyor diyor. Öyleyse I C L'den bir birim kadar varmış. Tepkime hızını yazacağımız zaman K zaten hız sabitimiz. Onu her halükarda yazacağız. Bunun içerisinde I C L'den bir birim varmış. Bakalım H ikiden ne kadar var? I C L'nin derişimi sabit tutulup H ikinin derişimi üç katına çıkarıldığında tepkime hızı da üç katına çıkıyormuş. Öyleyse bir birim kadar da H iki varmış. Şimdi burada ne olabilirdi? I C L derişimi iki katına çıktığında tepkime hızı dört katına çıksaydı o zaman I C L'den birimin bir birimin karesi kadar var diyecektik. Aynı şey H iki için de geçerli olurdu. Derişim üç katına çıktığında tepkime hızı eğer küpü kadar artacak olsaydı o zaman da diyecektik ki H ikinin biriminin küpü kadar vardır. Ama bunların hiçbirine gerek kalmamış. Soru o kadar rahat ve kolay çözülebilir şekilde verilmiş ki tepkime hızımız bu şekilde bulunuyor. Doğru cevap A şıkkı.